Pembe kayalara gidiyoruz. Şuradan mı gideceğiz? Ya da şuradan. Aa, hadi var. Pembe kayalar. Burası harika.
Emir, Pembe Kayalar'a geldik.
Burası Pembe Kayalar. Hep birlikte Pembe Kayalar'ı geziyoruz.
Burası Kocaeli'nin Kandıra ilçesine bağlı Kefken'de. Emir, burası neredeymiş?
Pembe Kayalar Kefken'de. Pembe Kayalar çok güzel. Bu deniz hangi deniz?
Burası Karadeniz. Pembe Kayalar Karadeniz sahilinde ilginç jeolojik yapısıyla görülmesi gereken yerlerdendir.
Burası çok eskiden biri var mıydı?
Tabii ki Emir, burası antik çağdan itibaren taş ocağı olarak kullanılmış.
Ne, taş ocağı olarak mı?
Evet, denizdeki bu taşları kullanmışlar. Suyun içinde yumuşak olan pembe kayalar çıkarıldıktan sonra sertleşmektedir. Bu özellikleri sebebiyle Osmanlı döneminde dikdörtgenler şeklinde kesilerek deniz yoluyla İstanbul'a taşınmış ve mimaride kullanılmışlardır.
Bu taşlar camilerde mi kullanılmış?
Emir, bu taşlar camilerde, mimari eserlerde kullanılmış.
Ne kadar güzel kesmişler bu taşları. Burası çok ilgi çekici bir yer. Çok beğendim burayı.
Evet, Pembe Kayalar Kefken sahillerinin en ilgi çeken mekanlarından biridir. Kefken'e 3 kilometre mesafede Kefken Cebeci arasında bulunmaktadır Pembe Kayalar. Muhteşem bir Karadeniz manzarasına sahiptir. Karşısında Karadeniz'de hayat bulunan iki adasından biri olan Kefken Adası bulunmaktadır.
Kefken Adası mı?
Evet, karşımızda görünen Kefken Adası. Karadeniz'de sadece iki tane ada bulunuyor. Birisi Kefken Adası, diğeri de Giresun Adası.
Pembe Kayalar İstanbul'a uzak mı?
Hayır, Pembe Kayalar İstanbul'a çok yakın. Yaklaşık 150 kilometre mesafede. 2 saat içinde İstanbul'dan Pembe Kayalar'a gelebiliriz.
Pembe Kayalar çok ziyaret ediliyor mu?
Tabii ki Pembe Kayalar dalış yapanların, derin sularda denize girmek isteyenlerin tercihi bir mekandır. Gün batımı eşsiz güzelliktedir. Olta balıkçılığının en yoğun yapıldığı bu kayalar renk cümbüşüyle her mevsim farklı güzellikler sunmaktadır. Dört mevsim farklı güzellikler veren Pembe Kayalar mutlaka görülmesi gereken yerlerdendir.
Herkes gelsin bu güzelliği görsün. Çok güzel vakit geçirirsiniz buralarda. Pembe Kayalar müthiş bir yer. Çok güzel, çok beğendim.